Gibi. Evet, bir programa daha hoş geldiniz. Bir suyumu içeyim.
İç bakalım. Ben de şu kahvemi içeyim. Anam güzelmiş.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Dalga geçmiyorum. Ben gerçekten su içtim. Neyse. Giriş. Hepinize merhaba. Ben Berker ve bugün bu saat, bu dakika, bu saniye, bu saniye sınıf arkadaşımla birlikte. Bu sefer başka bir sınıf arkadaşım var yanımda. Ama konuşsana, seni bekliyorum.
Ha, merhaba arkadaşlar. Ben Emir Asaf. Bugün Berker'le beraber oynayacağız.
Şimdi başarımlara bakalım. Oyuna girme abi. Oyuna bir gün sonraki girme. Şu gruba katılma. Ee, arkadaşlarınla birlikte oynama. Canlanmak. Ölmek. on kere ölmek. Rush'tan kurtulmak. Ee, şey, pıs canavarından kurtulmak. Gözlerden kurtulmak. A, ambush'tan kurtulmak. Ee, burada evet, tekmeleniyorsun abi. Ee, Seek'ten kurtulmak. Timothy yemek. Jack'le tanışma başarım da var bende. Buradan sonrası yok abi. Neyse gel girelim. Bugün abi e, ellinci kapıya gelmeyi amaçlıyorum. Yani bu videoyu izliyorsanız ellinci kapıya gelmişizdir.
Evet arkadaşlar, ellinci kapıya gelmeye çalışacağız.
Yani gelemezsek de elimizden gelenin en iyisini yapacağız ya.
Aynen. Ölsek de kalsak da yapacağız bak.
Hı hı. Arkadaşlar ben bir yandan yemek yiyorum, o yüzden. Sen al anahtarı hadi bu sefer.
Evet.
Işıklar yanıp yanıp sönüyor ya. Işıklar yanıp sönünce normalde canavar geliyor.
Hadi şalter nerede bu şalter? Şalter. İşte burada burada buldum buldum şalteri.
Burada kesin. Sen mi buldun?
İndirdim.
Abi beni beklesene.
Gel gel hadi gel.
Kapıda bekle beni, kapıda.
Şalteri indirdim, hadi gel.
Tamam.
Buyurun efendim. Allah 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 Allah.
Düz git kanka, düz git. Düz git.
Ne oluyor lan? Bu kim?
Düz git. Kanka.
O ne kanka?
Hayalet kanka. Oğlum halta denk geldik. Video şansına bak. Bir önceki videoda ambush gelmişti.
<laughs> Aynen ya.
Öldün mü sen?
Öldüm oğlum. Ölmeyip de ne yapayım? Bir açtım kapıyı, ölüme pat diye çıktı. Hareket de edemedim.
Halt zor bu arada.
Bayağı zor abi. Öldürdü direkt.
Sana ilk oynayışında çıktı.
Bu ne ya? Allah. Her şeyle beni buluyor yani. İlk defa gördüm onu. Hadi.
Ha bitti.
Çık.
Azize Bener.
İzleyeyim hemen.
Çıktın mı oyundan?
Evet çıktım bile.
Bekle Discord.
Şuna bak. İlk sen öldün sonra ben öldüm ya.
Dur Discord'dan yayın açayım dur. Discord yayınından izle.
Ne? Yayında.
Ha çakmak buldum yes.
Heh.
Çakmağı niye kullanmadım ya ben?
Şuna bak. İlk oynayışımızda ayvayı yedik ha.
Senin sesin garip geldi lan.
Kaçıncı kapıya geldik?
Kanka senin sesin garip geliyor, haberin olsun. Oğlum yarım saattir burada yanındaymış, görmüyorum.
Ya kapı açılmıyor. Ya kapı açılmıyor ya. Ha, çakmakla açayım kapıyı, dur. Hı, açıldı sonunda ya kapı.
Donuyor. Heh, sonra. Yine.
Abi ben böyle bir şey görmedim ya. İnternetim çok kötü ya. Abi böyle bir şey yok abi. Çok saçmaydı bir. İkincisi internetim çok kötü abi. Ben o dolaba girmeye çalıştım. Sesini duydum çünkü normalde. Şimdi abi ben bu videoyu normalde atmazdım.
Ne? Ruj mu?
Video ne kadar olmuş? Video yedi buçuk dakika. Ben bu videoyu atmazdım ama Halt'ı gördüğümüz için atarım. Çünkü ben de ilk defa Halt'tan kurtuldum. O yüzden videoyu bitiriyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.